Merhabalar, ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün açılımıyla tekrardan birlikteyiz. Bu sefer konumuz TwinMOS'un AlphaPro ismini verdiği NVMe 256 GB'lık SSD'si. Bakalım bu canavar bizlere nasıl bir performans vaat ediyor? Gelin hep birlikte göz atalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz ürün incelemelerinde TwinMOS'un Türkiye pazarına giriş yaptığını söylemiştik ve bu Türkiye bellek piyasası içinde güzel bir atılım olmuştu. Ve aynı şekilde bu atılımlar aynı zamanda disk, yani hem SSD kısmına da girmiş bulunuyor. Ve bugün sizlerle birlikte AlphaPro ismini verdiği ürünün özelliklerine değineceğiz. Ürünün okuma yazma hızı özellikle NVMe SSD'ler olması sebebiyle okuma 2455 MB, okuma ise 1832 MB. Aynı zamanda notlarıma bakacak olursam ürünün özellikle TwinMOS'un şu kısmı benim çok hoşuma gidiyor. Yazma değerlerinin daha da yüksek olabileceği yönünde bilgiler mevcut. Aynı zamanda ürünün şu özelliği mevcut. TIG özelliği olmasıyla birlikte, yani kısaca en iyi flash çiplere sahip olan ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim TwinMOS tarafında ki TwinMOS her ne kadar 98 yılında kurulmuş olsa da gerçekten kaliteli donanımlarla ürünleri tüketiciye sunduğunu buradan aktarmak istiyorum. Ne yazık ki maliyetleri çok yüksek olması sebebiyle pek çok markalar bunları tercih etmese de TwinMOS bu noktada maliyetten kaçınmamış olduğunu aktarmak gerekiyor. Aynı zamanda pek çok markalarda SSD'lerin NVMe ya da SATA SSD'lerin hiçbir şekilde farkı olmadan belli bir yazma ömürleri oluyor. Yani markalar tarafından belirlenmiş, örnek verecek olursam 50 TB'lık bir yazma okuma hızı veriyor ve bu hızda 50 TB'ı yazdıktan sonrasında teknik servisten otomatik olarak garantisi dolmasa bile ne yazık ki teknik serviste işlem göremez hale geliyor ve bunda herhangi bir TwinMOS'ta herhangi bunun gibi bir sıkıntı söz konusu değil. 256 GB modelinde tam tamına 256 TB'a kadar yazma ömrünü size sunuyor TwinMOS. Aynı zamanda 3D NAND teknolojisini kullanan sürücülerden birisi bu aynı zamanda. Bu da yaklaşık olarak ürünün, yani kısaca 64 kat daha fazla veriyi kaydedebilme şansına sahip olduğunu buradan aktarmak istiyorum. Aynı zamanda SSD modellerinin tam tamına 3 yıl garanti desteğine sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Bu Türkiye'de alışılabildik bir şey değil. Genelde 2 yıl olması gerekirken TwinMOS'ta bu 3 yıla çıkarılmış durumda. Bu gerçekten sevindirici ve TwinMOS modelleri ise tam anlamıyla şu anda Türkiye'de pek çok hepsi burada gitti gidiyor. Vatan Bilgisayar, N11, Trendyol gibi pek çok mağazalarda TwinMOS ürünlerine artık çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Bu gördüğümüz model ise yaklaşık olarak 500 ila 600 TL'lik bir fiyat etiketine sahip olmakla beraber gerçekten çok iyi bir şekilde performans vaat ettiğini sizlere buradan aktarmak istiyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte TwinMOS'un NVMe SSD'si olan AlphaPro 256 GB'lık SSD'sini inceledik. Biz Tekirdağ Yeni İnan Gazetesi olarak bu ürünü sizlere severek öneriyoruz ve şanslı bir okuyucumuza da bu ürünü hediye edeceğiz. Bir sonraki incelemede daha görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.